Amerikalı Hristiyan bir pilot ülkedeki isyancıları desteklediği iddiasıyla Mozambik polisi tarafından gözaltına alınarak yüksek güvenlikli bir cezaevine götürüldü.
Amerikalı Hristiyan bir pilot, ülkedeki isyancıları desteklediği iddiasıyla Mozambik polisi tarafından gözaltına alındı. Yaklaşık bir ayın ardından ailesi, arkadaşları ve Mission Aviation Fellowship dünyanın dört bir yanındaki Hristiyanları müjdecinin serbest bırakılması için dua etmeye çağırdı. otuz bir yaşındaki pilot Ryan Koher, yetimhanelere yiyecek ve diğer ihtiyaç malzemelerini ulaştırmaya çalışırken yetkililer tarafından gözaltına alındı. Koher, ülkedeki isyancıları desteklediği iddiasıyla iki gönüllüyle birlikte dört Kasım'da tutuklandı. Kaynaklara göre yüksek güvenlikli bir cezaevinde tutuluyor. Mission Aviation Fellowship Başkanı ve C E O'su David Holston, Koher yanlış bir şey yapmadı. Eşi ve çocukları Koher'in Doğuş Bayramı döneminde eve dönmesini bekliyordu. Kuzey Mozambik'teki yetimlere hizmet eden kuruluşun Koher'in ulaştırdığı malzemelere ihtiyacı var dedi ve dünyanın dört bir yanındaki Hristiyanları dua etmeye çağırdı. Kaynaklara göre aşırılık yanlıları Hristiyanları öldürdü, ev kiliselerine baskın düzenledi, evleri yaktı ve yüzlerce insanı yerinden etti. iki bin on yediden bu yana altı bin üç yüzden fazla insanın öldürüldüğü ve bir milyon kişinin yerinden edildiği açıklandı.